Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel Zengin Fakir Craft TV'ye hoş geldiniz. Ben Zengin, güzel. Bu videoda 2 like bekliyorum. Hızlıca videoya geçiyorum çünkü çok boş yapmak istemiyorum. Başlıyorum. Of, şu paraları attım. Şimdi alayım bir gün. Bir gün helikopter alacağım. Bir gün helikopter alacağım. Araba da al. İkisini de alacağım. Araba ve helikopter alacağım. Hızlı hızlı koşalım. O kadar para biriktirdim. Hadi hadi geldik. Oh. Ama çok güzel gözüküyor bura. Oh. Motor var. Jeep var. Yarış arabası var. Normal küçük araba var. Helikopter de var. Kardeşim. Kardeşim bu helikopter ne kadar? Abicim sana 2002 elmas olur. 2 elmas. 2.64 elmas olur. Helikopter. Hı hı abicim. Bir de yanında bu motor. O da 46. Anlaştık. Tamam. Buna ben yarın gelip alayım. Tamam mı? Olur abicim. Hemen hallederiz. Sana hiç paketleriz. Tamam, ben yarın almaya geliyorum o zaman. Tamam abi. O yarın eşyalarımı gelip buradan alacağım. O zaman motor bir gün alsam mı? Sonra yarın helikopter. Wow. Bir şey yok kardeşim. Ben motor bir gün alayım. Yarın da helikopteri alayım. Görüşürüz. Of, motor çok güzelmiş. Rengi tam benim evime göre mavi. Elmasın rengi. Tamamdır. Çok tatlı oldu. Neyse ben şimdi bu uyuyayım. Acıktım. Çok acıktım. Bakın şu fakir bana ekmek getirmişti. Aferin getirmiş. Aferin. O adam olsun. Ben çünkü çok zenginim. İyi geceler. Bir saniye ya. O zaman ben uyuyup geliyorum.
Evet uyan. Evet uyandım. Çok mutluyum bugün çünkü helikopterimi alacağım. Koşa koşa hemen gideyim çünkü motorla gidersem zaman kaybederim. Çünkü motordan almak zorunda. Aslında motorla gitsem daha kalıcı olur. Oğlum evimi kaybettim. Ha buradaymış. Elmas renkte ya benimki. Elmas renk. Üf çok yakışıyor benim ya. Şu fakir var ya, hava atarım ben motorla. Üf ne motorum var. Üf. Hadi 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 koş koş koş. Selamünaleyküm. Motorumuz var. Selamünaleyküm. Aa selamünaleyküm. Aleykümselam, bir şey hazır. Helikopteriniz. Tamam, helikopterin anahtarını aldım. Parayı da dün vermişti. Allah binemedim. Bindim mi lan? Binemedim sonra. Git. O zaman ben ekmek takacağım. Ekmek taksam çalışıyorum. Koy bakayım. Ay ay ay. Bir dakika bir dakika. Oy bu nasıl bir helikopter? Kardeş bu helikopteri dışarı getirsene. Çok zor. Tamam abi. 5 dakika gidiyor. Arkadaşlar o zaman bu adam dışarı çıkararak da evet sonunda dışarı çıkarabildi. Şimdi ben bunu bineyim. Allah binemedim. Koy bakayım. Aa, uçuyorum. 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 Sür. Çok güzel buraları. Ne güzel ya. Şehir ne güzelmiş. Oo çok güzel. Ama ben şimdi inmem gerek. Niye bir park edeyim. Anahtar sonra çıkaracağız. Sonra da gidiyoruz. İniyoruz yavaş yavaş. Sonra yavaş yavaş iniyoruz.
Allah Allah Allah. Öldüm. Bu ne ya, fakir evi. Öf fakir ya, sen neyiz? Fakir evi, ben niye doğdum fakir evde? Helikopter gel oğlum. Helikopter kaldı orada. Heh, in bakayım. Akıllı ol öyle. Akıllı ol, aklını alırım. Şöyle seni şöyle Allah Allah Allah. Helikopter gidiyor. Oğlum bu ne ya? Ne helikoptermiş? Helikopter ehliyetimi alsam. Orada dur. Of. Aslında yerleştirdi. Ne yapacaktım ben? Bir düşüneyim. Aa, benim şey vardı. Bizim motoru unuttum. Motor alayım. Koş koş koş. Ah, kapının önünde unutmuşum motoru. Hızlıca motor alayım motorumuzu. Şöyle de götüreyim. Sür bakayım. Dur bakayım. Sen burada kal. Tamamdır. Şimdi birazcık jacuzzi devrineyim. Oh, oh, sıcacıkmış bir de. Hop hop hop. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli ya. Ama şimdi bakın. Neyse. Birazcık dışarıda yürüyeyim. O ne böyle bakayım. Rampa mı? Oo, zıplama bölgesi. Bunu duymuştum. Üste çıkıp atlıyorsun sahnenin üstüne. Hadi bakayım.
Çıkıyorum. Hadi hadi hadi. Düşüyordum. Hop zıpladım. Oho çok güzel. Çok güzel. Çok güzelmiş. Çok da güzelmiş atlamak. Bir daha atlayayım bari. Ama ben bunu kendi evime yaptırsam. Arka bahçeye. Ben bunu arka bahçeye de yaptırırım. Her gün eğlenirim. Hop. Oho çok eğlenceliymiş. Yuhu, yuhu. Of, şu fakir var ya, çok fakir. O evinde örümcek ağları da vardı. Gerizekalı fakir, Allah. Düştüm. Bir yeri kırılmadı ama. Çık bakayım yukarı. Allah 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 Allah. Düştüm yine. Düştüm mü ben? Aa, düşmüşüm. Çık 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 çık. Hadi çıkacağım. Çıkalım yukarı, bir kez daha atlayalım. Çok eğlenceliymiş. Hop atlıyorum. Hadi bakayım. Oho. Çok güzel. Oho. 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 Çok eğlenceli. Ben bir yemek gömeyim. Tamamdır. Fakir bu ekmekleri bulamıyordur. Hadi bir kez daha atlayalım. Sonra da videoyu bitirelim. Allah. Bir kez daha atlayalım, videoyu bitirelim. Çok eğlenceliymiş. Bir dahaki sefere yine gelirim. Oho, oho. Çok eğlenceli bu iş. Evet arkadaşlar, bu sona geldik. Umarım videomuzda keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi zengin hayat bugün böyleydi. Bu videoda güzel like atarsanız zeki yine bölümü gelir. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın ve bay bay.